Yerim ben seni. E bu, o yani değil mi? Sen gittin mi nikaha? Nikaha gittin mi? Orada gelin gördün mü? Gelinleri gördün mü kızım? Gördün mü sen? Ha? Gördün mü gelinleri? Abu, abu kızıma. Abu, canım. Kızım. <laughs> Ne kızım? Canım.
Bak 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 gülüyor daha gülüyor bak.
Ee, hadi kızım.
Gel.
Hadi kızım.
Maya. Gülüyor gülüyor daha bak.
Hadi bir.
Bak bak gülüşe bak gülüşe.
Aa, canım. O, o, e, e, o.
Gülüşe bak Ahmet ne güzel gülüyor. Hadi hadi.
Abu ne kızım dertli bu kız.
Abo abo.
Ne? Ne kızım? Kim dövmüş seni? Ben döverim onları.
Hadi Maya.
Ben onları döverim. Agu.
<laughs> Hadi.
Agu. Hadi mişigi. U, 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 u.
Bak maşallah Allah esirgesin bak. Hadi.
Çeneci seni çeneci.
Ali Baba'yı söyle Ali Baba'yı.
Çeneci çene.
Ali Baba'yı.
Bak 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 yani harekete bak.
Ali babanın bir çiftliği var.
Abo. Ya konuşuyor konuşuyor.
Çiftliğinde kuzuları var. Me, me.
<laughs> Bakıyor bakıyor bak.
Ö diye bağırır. E, e, diye bağırır.
Bak Muhammed.
Çiftliğinde Ali babanın. Değil mi kızım? Ha?
Hadi.
Uuu, uuu.
Ona işli geliyor Ali Baba'ya.
Bak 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 gidiyor gidiyor.
Aba aba. Nur, Ayten bu konuşur erken ha.
Ne?
Hadi.
Nereye konuşma?
Ne konuşacak?
Ne? Ne kızım?
Maya.
Ne? Ne kızım? Ne oldu?
Kızıyor kızıyor.
Ne oldu? Ne oldu? Saatine baktın mı? Saatine baktın mı?
Hadi.
Ha? Saatine baktın mı? Hadi bak.
Hadi.
Ha? He. He tamam yani. Aa, he.
He, he diyor. He.
He.